Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte çarkta gelen harf ile başlayan bir hediye seçeceğiz.
İnşallah.
Çok eğlenceli olacak bir çarkımız var.
İnşallah seçeceğiz.
Alfabemizin güzel bütün harfleri burada var. Çevirdikten sonra toplam 10 saniyemiz var. 10 saniye içerisinde o harf ne harf geldiyse bir şey söylememiz gerekiyor ve eşleştiğimiz arkadaşımız bize onu alacak. Biz de eşleştiğimiz arkadaşımıza yine aynı şey, yani onun söylediği bir şey alacağız. Önce bir eşleşelim. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınız.
Evet, evet.
Yani acayip bir şey ya. Abi 5 kart birden alan var, yapmayın gözünü seveyim.
9.
10.
9.
10.
Aa, Serdar.
Vay Kemal'im.
Okey. Nasıl bir hissiyat?
Umarım
Vallahi güzel bir hissiyat.
Farklı.
güzel bir şey isterim ve güzel bir şey alırsın
Farklı.
Farklı.
Biz daha önce eşleşmemiştik
bana.
Galiba eşleşmedik.
galiba.
Biz de galiba Kemal'le. Biz de eşleşmedik.
Şimdi kim başlasın? Bana hiç fark etmez.
Ya abi elde duruyorken akalım gidelim ya.
Abi başlamak istemiyorum ya.
Çok gergin.
Başlamak çok kötü. Neyse tamam başla.
Harf
Çok gergin.
Başla. Tamam başla.
geldiği zaman 10 saniye süremiz başlıyor.
Başladım. Tamam başladım.
Dur, harf çıktı.
Abi bak yine kötü kötü harflere geliyor.
Harf çıktı.
K, L, M, N,
Ne?
O.
Son 6 saniye. 3 saniye.
Org.
Oo, çok iyi.
Ork.
Org.
Ork iyiymiş.
Ork.
Niye org dedim oğlum ben? Org'u ne yapacağım ben? Org.
Nasıl havalı ork mu böyle?
Org abi.
Düğünlerde milli. Milli.
Abi org çalmayı bilmiyorum ki. Ne yapacağım? Org'u bilmiyorum.
Sen miydin sevgilimi
Arada ritim geçişi de yaparsın.
Çalan.
çalan?
Tıtım
<laughs>
diye böyle.
Abi org demiş bulundum ya.
Ama okey.
Bence güzel.
Sen düşün bunu yani, hani bunu sen alacaksın bana.
Ork. Ork bulurum abi, Kadıköy'deyiz yani.
Okey abi, org.
Başka bir yerde olsak zor olabilir de.
Org istiyorum o zaman. Evet Fırat Bey.
Ork.
Oh, heyecan.
Güzel yani çal.
Marka var mı tercih? Söyle bana bari daha sonra.
Abi marka yok ya. Marka yok ama çalmayı bir yerden öğrenmem lazım. Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Fırat biliyor abi, çalar sana.
Tamam.
Az çok bir şeyler gösteririz kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Basıyorum.
Bas. Ben de 10 saniyeyi başlatacağım birazdan.
Çok heyecanlıyım.
Bu oyun bizi çok geriyor ya.
Evet. T, U, Ü, V, Y, Z, A, B dedi.
B.
10 saniye başladı. B. 5 saniye.
Bornoz.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Da gayet iyi dedi ya.
Ya.
Abi B ile gitti, bornoz mu söyledin?
Abi evde var mıydı bu
Ne söyleyecek ki başka?
Abi var.
arada?
Bot.
Bornozum var.
Evet ama istedin ki bir tane daha olsun.
Ya baton sucuk de ya.
Bot bot.
İşte herhalde.
Abi benim kalbim kaldırmayacak.
Lütfen Kemal'im, sen daha genç çocuksun, genç çocuksun, genç çocuksun.
Bak çok ciddiyim abi. Yeter artık.
Genç çocuk, genç adamsın. Ne çocuğusun? Evet buyurun. Evet Kemal, hazır olduğun zaman.
Bornoz ne yapacağım ben ya?
Ne geliyor? Ç, D, E daha var. I, I, J, K, L, M geldi, başladım.
M, M O M.
Son 5 saniye.
Mont.
Oo.
Vur dedik öldürdü. Vur dedik öldürdü.
Kemal, Kemal.
Durdu durdu durdu.
Durdu
Turna
Haftalarca,
burada.
gözüktü aylarca.
aylarca.
Durdu burada.
Evet.
Güzel.
Evet, ben
Şarkılardan bilmem nelerden sonra.
Başka bir şey düşündüm de.
korkuyorum gündelik ihtiyaçlarınızı monttan, bu formattan karşılamaya başlayacağız diye. İşte öyle montige girdik.
Tamam.
Mon.
O org morg. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Evet.
Aa, karnım ağrıdı.
Efendim. Buyurun lütfen.
Çeviriyorum.
Güzel, güzel mi?
Buyurun. Buyurun.
Bornoz.
Şirket bütçemize katkılı seçimler yaptık bugün.
Dönüyor şu anda.
Güzel abi, önemli olan bu. Yani.
L, M, N, O,
Ben bot değilim, iyi olurdu.
Ö. Ö.
Ö başladı abi. Öyle lan. Öyle bir şey. Son 3 saniye.
<laughs> Ördek. <laughs> Abi öyle hiçbir şey gelmedi aklıma.
Abi gerçek ördek mi?
Önlük var.
Ördek,
Önlüğü ne yapıyor?
O Serdar Başkansın, önlük senin olayın.
ördek dedi oğlum adam. Abi ördek dedi adam oğlum.
Önlük evet.
Ördek, ördek dedi de nasıl ördek istiyorsun?
Dur.
O
Ya bir tane haşlanmış ördek al getir yesin işte.
Hayır ya, yemeli öyle ördek değil ya.
yemeli değil.
Yemeli değil.
Nasıl? Bakmalı mı?
Yok ha, bakmalı da değil ya.
Ne nasıl?
Ördek ne alacaksın kardeş, şu
Ördek bakamam.
Ha?
çocukların ördeklerinden mi
Hayır hayır.
Ha?
alacaksın?
Ne oyuncak ördek al işte abi ya.
Oyuncak ördek istiyorsun.
Ha.
Hı hı.
Tamam bak şimdi gerçek ördek getirmem diye kızma bana. Gel ördek.
Yok yok, gerçek ördek ne yapayım abi? Ona mı bakacağım, onunla mı uğraşacağım bir de?
Abi bilmiyorum, ördek dedin abi, ben gel ördek.
<laughs> Ördek ne ya?
Tuvalet alıştırma şey ördekleri var. Şey yapalım, ondan
<laughs> Olabilir,
Ha, ördek.
al.
tamam bakarız şimdi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, alışverişlere çıkıyoruz. Daha sonra tekrar geri geleceğiz. Ben ördek alıyorum, sen?
Mont.
Mo güzel, sen?
Güzel. Ben bornoz.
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 Siz de o ördek sen, evet.
Ördek. Yok ork, ördeği sen alıyorsun. <laughs>
Sen org alıyorsun. Bakalım neler yaşayacağız.
Melih'e bugün O geldi, ork dedi. Bana Ö geldi, ben ördek dedim. Ördekten başka aklıma hakikaten bir şey gelmiyor. Sizin aklınıza bir şey gelir miydi? Gelirseydi ne gelirdi? Yazın isterseniz.
Arkadaşlar başkan ördek istedi. Şu an ördek almaya gidiyorum. Yemelik ördek ya da beslemelik ördek almak istemedi. Herhalde bir ördek peluş almamı bekliyor diye düşünüyorum. Ona güzel bir peluş bulmaya çalışacağım. Belki kızı oynar ördekle. Bakalım neler bulacağım.
Bugün Fırat abiyle eşleştim ve Fırat abiye bornoz alacağım. O da bana mont alacak. Fırat abi güzel, tatlı, ona yakışacak bir bornoz almak istiyorum. Şimdi bornozu aramak üzere yola çıktım.
Evet Kemal, şanslı adamsın. Çünkü gerçekten bu konuda çok zevkli adamımdır. Senin ten rengine, göz rengine uygun güzel böyle sezonluk bir mont alacağım inşallah.
Şunu beğendim ben. Güzelmiş. Neymiş bu? Line 6 Mobile Case bilmem ne bir şeyler yazıyor. Casio 100 bu var. Bu da 350 TL. Şimdi dükkan sahibi abiyle görüştük, konuştuk. Şurada en büyük boy ork var. CTK 550 diye. Fiyatı bunun 350 lira. Bunu alacağım.
Evet, şu an oyuncakçıda abi selam. Ördek arıyoruz. Ha bu ördek. Ne kadar bu?
Bu 119.
110. Daha büyüğü var mı?
Abi yok.
Daha küçüğü var mı? <laughs> Yok daha. Ha bir tane bu mu var? Güzel aslında, güzel. Tatlı bir şey. O zaman bir tane bunu alayım abi. Sen hediye paketi yapabilirsen çok sevinirim.
Bornozlar şu şekilde. Ben şu mavi modeli çok beğendim. Fırat abiye yakışacağını düşünüyorum ve fiyatı da... Fiyatı ne kadar bunun acaba? Fiyatı da 120 TL. Bunun XX large'ını alabilir miyim? Fırat abiye çok yakışacağını düşünüyorum. XX large. Bence bedeni de olacak. Bunu alıyorum.
Yeşil mi, sarı mı bilemedim. Ama sanırım şunu alacağım. Bu daha çok hoşuma gitti. Kemal şimdiden hayırlı olsun.
Arkadaşlar başkana bir tane ördek aldım. Daha önce hiç oyuncakçıdan ördek almamıştım. Bunu da almış oldum. Çok tatlı bir hediye aldım bence. Umarım ailecek beğenirler. Kullanırken de beni hatırlarlar. Başkan geliyor hediyeni vermeye. Sen de orgumu hazırla.
Ork bu. Casio. Valla ben beğendim. Çocukken bunlardan her yerde vardı. Bütün evlerde vardı. Bende yoktu gerçi ama. 350 TL.
Aldım.
Buyurun. 350 TL'yi veriyorum. Orgumu alıyorum.
Teşekkürler.
Adaptörümü de cebime koyuyorum.
Hayırlı olsun.
Bunu Melih'e götürüyorum.
Fırat abiye hediyesini aldım ve götürmek üzere yola çıktım. Bence çok beğenecek çünkü çok güzel bir bornoz aldım. Ben olsam kendime bunu alırım dediğim bornozu Fırat abiye aldım ve şimdi götürüyorum ona.
Kemal, vallahi bence aldığım mod çok güzel, rengi falan. Bence sana çok yakışacak. Umarım sen de beğenirsin. Yani düz siyah almak istemedim. Renkli bir şey olsun istedim. Tenine, göz rengine, her şeye uygun kardeşim. Umarım beğenirsin. Artık ofiste görüşeceğiz.
Oo! Siz görmüyorsunuz, ben görüyorum. Abi bir şey söyleyeceğim.
Al sana. Al sana org.
Keşke başka şey isteseymişim derler ya. Arkadaşlar bayağı bir orgum oldu.
Gel gel.
Çalışıyor mu?
Tak tak
Çalabilecek misin?
Gerçek mi
adaptörü tak.
Biz
diyecektim de. Oğlum Casio falan mı arkası?
Tak abi.
Şaka yapıyorsun.
tezgah kurduk.
Ya bu ikinci el ama
Tabii. Olsun baba.
Abi temiz.
güzel yani.
Bir dakika ya oğlum dur.
Sen öğren, daha iyisini alırız.
O tam deyince.
Oha.
Şuradan bir sürü efekti var, değiştirebiliyorsunuz.
Ritmi tutturdun ama.
Buradan dur şey buluruz tempo.
Tempo da mı var?
Var var.
Ne diyorsunuz? Oğlum çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim ya.
Güle güle kullan beni. <laughs>
Ya sen bence anlamıyorsun, bozma ya.
Ne yapıyorsun babam? Ha.
Can't touch this. <laughs>
Abi sağda bassana bir.
Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şöyle bir orgum oldu. Sorulmaz ama ikinci el fiyatı ya ne kadar aldın?
Bu 350 lira abi.
Oo iyi para vermişsin abi. Gerçekten iyi para vermişsin.
350 lira. Şöyle çok enteresan bir şey var. Daha eski ve daha oyuncak gibi olanları daha pahalı.
Ne diyorsun ya?
Evet evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim Fırat'cığım.
Ama bir çalalım değil mi ya?
Evet ya onu bir oynayalım abi o.
Kanka ben de öyle pek ettir ettir.
Haydi bitti. Serdar.
Ne oldu?
Serdar.
Çalışıyor
Ha tamam.
Heh geldi.
işte abi.
Bu niye Apache'den?
Oo Serdar Bey sizler de mi geldiniz?
Bunun şeyi yok mu böyle? Yapıyor ya.
Girin daha şarkıya.
Düğünlerde Fırat Sobutay yanınızda.
Oo, Uğur Bey size mi?
Teşekkür ederiz.
Zaten
İlk dans, ilk dans. <laughs> Abi çok kötü.
Başka sesi yok mu ya?
Abi başka sesi var.
Vardır illaki.
İnşallah umarım vardır başka sesi. Neyse. Sonra çözsek mi? Daha başka hediyelerimiz de var. Evet arkadaşlar, hediyemi artık Fırat'a ellerinde almak istiyorum. Teşekkür ederim. Abi çok teşekkür ederim. Gerçekten bulmuşsun. Bulman çok önemliydi zaten. Bence zor bir şey.
Kapanmıyorsa şuradan çekeceğim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok uzağa koymak istemiyorum. Şöyle bir yere koymak istiyorum.
Evet evet, yanında dursun.
Yanımda dursun.
Şimdi benim ördeğim mi?
Ha, istersen senin ördeğin.
Mi alsak?
Evet, başkanın ördeğini alabilir miyiz?
Ben nasıl bir ördek gelecek çok merak ediyorum.
At abi. Teşekkür ederim. Ben hediye paketi de yaptım. Zordu hediye paketi yapmak, biliyorum. Bir şey yapmıyorum. Ben ama sadece kendim yaptığımı söylemek istiyorum.
Bakayım ya, çok merak ettim ben nasıl bir ördek olduğunu.
Nasıl yapsın hediye paketi?
Oo, ağır bir ördek.
Sizin kadar ağır olmasın. Hediyeniz kadar ağır olmasın.
Herhalde harbi ördekten aldım o.
Yok, o ördek ördek değil.
Oo.
Bildiğin ördek ördek.
Oo.
Ana!
<laughs>
Vay.
Küçümen la.
İsmi yazıyor.
Ne yazıyor?
Hoodie.
Trudy.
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 Evet.
Vallahi çok güzel.
Bir koysan arkadaşlarımız da görsün abi.
Buyurun.
Biraz başı bükük, boynu bükük.
Öyle düşünme. Öyle düşünme.
Bir de sanki rafın tozlu.
Yoldan geldi. Yok yok yok, hiç.
Kanatları var.
Hiç çok özgürce
Biraz boynu bükük.
Yavru, yavru ördek işte.
yaşıyordu. Çok özgür bir yerde yaşıyordu.
Bir şey diyeceğim, bunun sesi mesi de vardır ha.
Sesini tam sorarken başka müşteri geldi abiye, soramadım ama sesi yok gibi anladım ben.
Bu ördek mi bu arada? Kaz olabilir mi bu?
Yok abi sesi.
Ben de aynı şey düşünüyorum ama
<laughs>
Abi niye vuruyorsun ördeği?
belki kızın oynar.
Boynu düzelir diye burada
O inşallah oynar.
Sorulmaz ama sorarsan fiyatını 110 lira nakit verince 100 TL'ye
ama. Oo.
Ne?
<laughs> Biraz fazla değil mi abi?
Oo, 100.
Kardeş burgerini yapak mısın o?
O yüzden <laughs> iyi davran abi, o 100 lira yani.
Beraber 100 lira.
Evet.
Ördeği hemen alayım.
Abi ördek dedin, bundan daha iyisini bulamadım.
Yani abi ördek.
Yani
Ördek dediğin böyle bir şey yani, evet.
Ördek dedim yani, evet.
Kimin abi dedin?
benim nevresim takımım vardı.
Evet doğru. <laughs> Geldi zaten bak. Wow.
Al bakalım.
English Home.
Hediye paketi de yaptırdım.
Vay.
Evinize İngiliz kalitesi geldi Fırat Bey.
Hadi bakalım.
Gerçekten mi ya? Abi şunu giyeceksin değil mi?
Test edeceğim mi?
Umarım olur.
Ama öncesinde banyo yapsın gelsin.
Umarım olur.
Yo, daha o kadar.
Olup olmamak konusunda birazcık şeyim.
Oğlum evdekinin aynısını almış. Aynı renk.
Ya hayır, ciddi misin?
Aynı renk. Evdekinin aynısı.
Ne yapalım abi? Şöyle düşün, seni çok iyi tanıyor. Evdekini aynısını almışsa seni çok iyi tanıyor demek ki.
Beğeneceğini düşünmüştüm zaten.
Ay, bir an böyle görsel...
Askerde zannettim kendimi.
Oo.
Abi bir an görselleştirdim Fırat'ı bunun içinde.
Ama güzel abi.
Hemen kardeş deneyelim.
Şeyli falan böyle bordürlü mordürlü.
Bak şimdi ablacığım.
Bak bir olması gereken bu.
Bak yeri güzel.
<laughs>
Yani model olarak söylüyorum.
Ben pek gülecek bir şey görmüyorum yani.
<laughs> Evet, güzel, haklısın. Çok
Olacak değil mi?
Ben olacak.
haklısın. Çok çok haklısın.
Şurada dalyan gibi adam.
Çok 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 haklısın.
Ah ipi.
Ben ipi tutarım Fırat'cığım. İpini ben tutarım kardeşim.
Bakayım mı? 7X large. Tam.
Tam boksör gibi olacaksın ha. Vallahi Sağ köşede.
Dın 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 dın.
Abi ben söyleyeyim mi?
Vallahi gayet gayet güzel oldu.
Bak yemin ediyorum Cihangir'de böyle gezsen sokakta seni garipsemezler.
O hocam şu an girdi ben.
Otur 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 artık.
Hocam. Oturuyorum.
Beğendin değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Beğendin değil mi?
Vallahi bak bunu sosyal hayatta bile böyle kotu üstüne bile güzel durur
Bence güzel abi.
Bir şey değil mi?
vallahi.
Neden bu yeni bir tarz olmasın?
Gerçekten neden olmasın?
Olmasın ya.
Ve neden bunu ben yaratmayayım? Ha,
Yani gerçekten.
Vallahi olmasın.
olmasın da,
Neden
Olmasın ya.
olmasın.
olmasın?
Ne gerek var abi?
Bu yüzden olmasın.
<laughs> Evet.
Bir teşekkür edebilir misin?
Kemal'cim çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne istiyoruz? Bunu mu kaldırıyoruz?
Kaç para?
Tamam, bunu kaldırıyoruz.
Ne kadar aldın bunu?
Rica ederim. 130 lira.
Kaç?
130 lira.
Çıkar.
Ama ne olacaktı ki abi?
Öyle öyle.
Bugünün bir havlu ne kadar yani?
Abi şöyle ufacık havlu yani 20 lira.
Aynen aynen.
Evet.
Çok pahalı.
Evet. Pahalı ama öyle.
Öyle.
Evet efendim.
Ama bak şu yurt dışı kokuyor kanka.
Benim artık hediyem bugün.
Yurt dışından bir şey geldiği zaman tişört mişört böyle kokardı.
Çin olmasın.
Doğru diyorsun. Öyle bir yurt dışı kokusu var.
Değil mi?
Evet. Aynen. Gümrükte sıkıyorlar onu.
Benim hediyem kaldı bir tek.
Olabilir.
Evet. Buyurun.
30 lira daha fazla olsun.
Buyurun. Kemal bu sizin herhalde.
Aa, evet.
Evet.
Ben nasıl bir mont çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
O mont biraz ufak değil mi o torba mont için?
Ya.
Biraz sanki bana da öyle geldi ama.
Ha.
Sen bir giy de paşam.
Oo Kemal.
Sen bir giy de
Aa. Ama havalı.
Bence de havalı. Kadife mi?
Kadife.
Nubuk mu?
Kadife gibi.
içine o beyaz tişörtü bir giyince bir gör bakayım sen.
Evet, siyahlı olmadı hocam.
Evet.
Beyaz olsa daha iyi olurdu içine.
Boyu çok önemli.
Bir de kapatayım. Boyu tam. Ben anladım onu.
Tam değil mi?
Havalı.
Bir şey değil mi? Ayağa bir kalksana.
Güzel oldu abi.
Ayağa kalkarsam kamera görmez.
Tamam biz görelim bir ya.
Şöyle yan yat masaya.
Şimdi. Ha, yatıyordu oğlum ya.
Yo fena değil. Bak bunu kot giy, kot, beyaz tişört, beyaz ayakkabı bitti.
Bir şey değil mi? Beyaz tişört, kot ve beyaz tişört. Muazzam. Yani bak şu tarzıma ben mesela 3x large'ını giydim.
Aynen. Heh.
Alsam mı dedim.
Sen giy, sen giy istiyorsan bunu şimdi göstermek için.
Çok daralıyor.
Anladım, okey.
Çok dar olur aynen.
Peki. Peki bugün
Önemli değil kardeşim.
Bugünün üzüleni ben oldum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> bir daha söyleyebilir misin bunu?
Ama olsun, yine de bir ördeğim var. Bugünün üzüleni ben oldum.
Niye abi?
Neden üzülüyorsun?
Lan 110 liraya ördeği nerede aldın?
Evet. Ben abi üzüleni sevineni biliyorum. Ben bugünün sevinen oldum.
Sen gerçekten
Başkan sağ olsun mükemmel bir orgum oldu.
Ne benim ördeğim?
Bak sen bunu çalarsın. Ben bunu giyer oynarım. Bu tiple şapka çıkarır. Paraları toplar.
Hı.
Serdar da ördeğiyle oynar.
Ördeğime sarılır uyurum ben abi.
Gerçekten mükemmel plan.
Nasıl?
Müthiş.
Tamam.
gidiyoruz.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.